Sigaraya 5 lira daha zam geldi.
İçenler düşünsün.
Seçim gününden bu yana tam %100 zam gelmiş.
Abi gelir halen onun peşine gidenler var. Yani iktidarın peşine gidenler. Adam zam verdikçe o millet hoşlanıyor. Mazot 40 lira olmuş, sokaklar araba dolu.
18 liraydı seçim günü.
Gene götürdüler oyu kime verdiler? Tayyip Erdoğan'a verdiler.
Evet.
Şimdi mazotu pahalandırmış, her şeyi pahalandırmış. Sigarayı da pahalandırsın, rakıyı da pahalandırsın. Gene millet gider Erdoğan'a oy verir.
Yine verir mi diyor.
Yine verir.
Çare ne abi?
Göreceksin. Çare millet ölsün. Şimdi geçen internette ben bir şey ettiydim. Cumhurbaşkanımız çıktı dedi ki bize oy verin bunlara öyle bir çakak ki dedi. Dedi ki ben ona oy vermedim ki bana çakıyor. Ona oy verenlere çaktı. Bize hiç çakmadı. Bence bize çakmadı abi. Onlara çaktı. Ona oy verenlere çaktı.
Olan onlara mı oldu?
Onlara oldu. Biz de onlarla beraber sürünüyoruz. Emekliyim işte, geldim bir simit yedim. Gideceğim şimdi, yürüyerek geliyorum, yürüyerek gidiyorum. Hala millet ha?
Ne alıyorsun abi maaş? Ne alıyorsun?
Benim maaşım 10 milyon alıyorum.
Ev kirası parası bile değil.
Değil de 7 bin ev kira olsa çocuk okutuyorum torunumu.
Ev kira mı? Ev kira olsa?
Oğlum ev aldı, borçlu olduğu için torunu ben okutuyorum. Yetmiyor işte, ona gönderiyorum. Kendim de böyle yürüyerek gidip geliyorum.
Sağlıktır ama yürümek canım. O belki seni düşünüyorlar.
Ya ne sağlık abi. Abi emekli olmadan önce bende hastalık yoktu. Şimdi 50 tane hastalık var, emekli oldum. Bir çuval ilaç içiyorum. Nerede sağlık? Yürümeyle sağlık olsa herkes yürür. Gençler yürüsün. Gençler halen ona oy veriyor. Ben neydim? Şimdi kime ne desek ne diye kardeşim, bir şey de diyemiyorum. Zaten bir şey diyenleri hemen içeri alıyorlar. Gazeteciyi alıyor. Seni süstürüyor. Beni süstürüyor. Süstürsüz. Kimse sesini çıkartamıyor korkuda. Ne olacak halimiz? Ne yapacağımızı biz de şaşırmışık vallahi billahi.
Eyvallah. Sağ olasın abi.
Hay.
Hayırlı olsun. Keşke 100 lira olsun.
İçer misin yine?
İçeceğiz, mecburuz.
Vallahi.
Vallahi.
Böyle zam gelmeyecek demişlerdi.
Abi zam gel.
Seçimden itibaren seçim günü 25 liraymış. 14 Mayıs'ta şimdi 50 lirayı geçti.
Ona oy verenler düşünsün abi. Biz vermedik.
Vermedim mi?
Hayır. Vermedik, oy verenler düşünsün.
Ne olacak abi, çare ne? 5-5 geliyor zamlar.
İnşallah düzelir. İnşallah düzelir abi.
Düzelir mi? Umut var mı?
Düzelir. İnşallah düzelir.
İnşallah.
İnşallah diyoruz ama düzeleceğe benzemiyor.
Hayırlısı inşallah. Sağ olun.
İnşallah hayırlısı olur. Sağ olun.
Sigara içenler düşünsün. Ben sigara içmediğim için. Ama
Genel zamlara ne diyorsun? Mesela benzin de 18 liraydı, 40 lira oldu.
gene onu yapanın Dedirtme ya ona, onu dedirtme. Bak otobüsle geldim. Arabayı bıraktım, otobüsle geldim.
Her şey uçtu abi.
Yani.
2023'te iyi olacağız dedilerdi. Ne diyorsun?
Hiçbir bok olmaz bunlardan.
Olmaz mı abi?
Bunlardan hiçbir.
Umut yok mu?
Bunlardan hiçbir bok yok. Bunlar beş para etmez. Sırf kendilerine çalışan adamlar bunlar.
Evet.
Ya halkı bunlar düşündükleri yok.
Halkı düşünen yok mu hiç?
Onlar kendi etrafındaki adamları düşünüyor. Beni düşünen var mı?
Kaça fulliyordun daha önce arabayı, şimdi kaça fulluyorsun?
Ne? 500-600'e full diyorduk. Şimdi 2,5. 2,5'a geliyor.
Yani emekli maaşının 3'te 1'i.
Nerede? Yani. Mağazalara giriyorsun. Bugün bir ayakkabıya baktım 30 bin liraya. Bir ayakkabı.
Ayakkabı.
Evet, evet.
Daha önce ona bir Şahin alıyordun.
Vallahi 18 bin liraya şey aldım, Opel aldım.
Ben 9.000'e Şahin'i satmıştım.
<laughs> Yani.
Düşün yani.
Evet. Yani çare ya bunların gitmesi de bunlar da gitmiyor ki kardeşim.
Çare ne abi?
Vallahi bunlar daha adam diyor bunlar Tayyip diyor, bilmem ne diyor.
Vatandaş veriyor.
Tapıyoruz diyor, reis diyor. Lan millet açlıktan geberiyor, bunlar iç. Adamın vardır evi arsası. Kirada değildir.
Geçiniyor.
Onu geçiliyor. Cebine de veriyorsa 3-5 kuruş avantasını. Hep bunlar avantalı yani. Bunu tutanların hepsinin avantası var.
Bir çıkarı var.
Bir çıkarı var. Çıkarı olmasa bunlar tutmaz birbirine.
Eyvallah. Sağ olasın abi.
Yani.
Yabancıyım, gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Ben giden yerde çok ucuz.
Ha, nerede? Kıbrıs mı?
Özbekistan.
Ucuz mu orada?
Süper.
Abi sigaraya 5 lira daha zam geldi, ne diyor?
Önemli değil abi. Daha da gelsin yani.
Seçimden itibaren tam %100 zam gelmiş. Seçim günü 25 liraymış, şimdi 50 liraya geçti.
Abi bu hep garibanlara yansıyor.
Evet.
Zengine yansımaz.
Zengine dokunmaz mı?
Gariban ölsün diyor yani. Başka bir şey yok yani.
En son kime oy verdi?
Vallahi hep ben CHP'den gittim yani. Başka bir yer.
En son yine CHP'ye mi vermiş?
Her yer CHP'ye verdim.
Peki ne olacak, çare ne?
Çare sürünmeye devam. Başka bir
Vatandaşa mı oluyorlar?
her şey garibana olur. Başka kimseye olmaz.
Eyvallah. Sağ olasın abi.
Başka bir şey yok yani.
Teşekkürler.
Geliyor. Yani insanlar içiyor.
İçiyor.
İçecek de yani değil 5 lira, 500 lira yapsalar yine içecekler yani.
Abi neden? Dur abla. Abim konuş.
Neden yani tiryaki insanlar yani ne kadar engel koyarsanız koyun içecekler insanlar. Yani engel yap
Normal mi? Ama bu zamların olması.
normal değil.
Normal. Şöyle normal abi. Keşke 200 lira yapsa, 500 lira yapsa, 1000 lira yapsa. Nasıl ki bu kadar olaylar bütün vatandaşın gözü önündeyken hala tutup da AK Parti Birinci oluyor, seçimi kazanıyorsa bu normalse bu zamların da gelmesi normal.
Benzin de aynı şekilde seçim günü 18 liraydı, şimdi 40.
Olur mu abi ya? Bizim şeylerimiz var, doğal gazımız var.
Gabar'dan çıkıyor benzin.
Yani petrolümüz var. Biz kapılarımızı, pencerelerimizi açıyoruz. Yani bizim halkımıza müstahak. Ha, onların sayesinde biz de ceza çekiyoruz ama ben istiyorum ki her zam geldiğinde 4 katı 5 katı fazla gelsin.
Daha fazla mı sürünsün millet?
Keşke abi. Bizim milletimiz hani klişe olmuş bir laf var ya, celladına aşık diye.
Evet.
Bizim milletimiz celladına aşık. Biz zaten kaybetmeye alışmışız. Kaybedenler kulübündeniz. Ha benim için fark etmiyor. Neden? Ben tek tabanca bir insanım. Eşim yok, annem yok, babam yok. Sigara 100 milyon da olsa, 200 milyon da olsa ben gider çalışır sigaramı alırım. Ama evinde 3 tane 4 tane çocuğu olup yani ekmeğinin içine koyacak peyniri bulamayan insan hala tutup da reisimizi ezdirmedik deyip ortaya çıkıp bayrak sallıyorsa sigara 50 milyon 100 milyon olduğu zaman da oturup ağlamayacak.
Yani sızlanmayacak zamlar.
Yani
Çare ne peki?
yapacak bir şey yok. Milletvekili nasıl tutup da kendi lokaltalarında 50 milyona karnını doyurabiliyorsa, sen de tutup burada 200 milyona bir lokantaya girip ancak karnını doyurabiliyorsa, eğer tutup da o meclistekilerle beraber aynı yemeği yiyip aynı parayı verebiliyorsan ben veya vergisiz bir şekilde Kıbrıs'ta olsun veya Almanya'da olsun ya da kaçak yollarla gelen sigara olsun, tutup da bir insan 10 liraya alıyorken ben de 10 liraya alabiliyorsam veya o insan alkolü tutup 20 liraya içiyorken ben de 20 liraya içebiliyorsam ve benim tutup da Cumhurbaşkanım, Başbakanım kim olursa olsun otobüste benimle beraber yolculuk yapabiliyorsa veya kaldırımda kalabalığın içine girip de benim gibi bir vatandaş gibi böyle göğsünü gere gere gezebiliyorsa, ben de o başbakanın ne bileyim yanında elinde bu benim cumhurbaşkanım, bu benim başbakanım diye göğsümü kabartıp durabiliyorsam, bizim için o zaman her şey normal olur. Dediğin gibi bu Türkiye Cumhuriyeti'nde de olacak bir şey değil. Onun için yapacak bir şey yok.
Sen ne diyorsun zamlar hakkında?
Vallahi zamlar hakkında işte ben sigarayı bıraktım 3 ay oldu.
Zamlardan dolayı mı, sağlığın için mi?
Sağlığım için bıraktım ben, zamlardan dolayı değil. Sigaraya baktım, sağlığı astım uğraş hastalığı var bende.
Evet.
O sigara içtikçe de daha kötüye gidiyor. Ben de bırakmak zorunda kaldım o hastalık yüzünden.
Bırakmasaydın
Bırakmasaydım işte daha kötü olacaktı.
alırdın.
Ya ben alırdım evet, ben içiyordum. Ben belki 10 yaşından beri içiyorum. Ben yeni bıraktım sigarayı.
Zamlar hakkında ne diyorsun?
Allah zamlar hakkında yapacak diyecek bir şey mi? Devletimizin boynumuz kıldan ince devlete karşı.
Evet. Hükümete mi devlete mi?
İşte hükümete işte zam yapıyorsa ne yaparım? Yapma diyemiyorsun ki adama.
Doğru diyorsun.
Ha.
Eyvallah. Sağ olasın.
Bir şey diye.
Abla sigaraya 5 lira daha zam geldi, ne diyor?
Alanlar güzel güzel içsin. O Başbakanımız Tayyip Erdoğan Başbakanımız, neyse işte Cumhurbaşkanımız.
Cumhurbaşkanı.
Ben sevmediğim için adını da şaşırıyorum. 60 da olsa, 70 de olsa biz alıp içeceğiz.
Evet abla.
He, bu şekilde aynı böyle cebimde taşıyacağım ve içeceğim.
Seçimden bu yana tam %100 zam gelmiş.
Gelsin abi, hiç sorun değil, gelsin.
Tam 25 liraymış.
Biz alıp içeceğiz. Ne yaparsa yapsın, kutuyu siyahlasın, beyazlasın, biz gene içeceğiz.
Böyle sağlığınıza zararlı diye zam yapıyor olmasın?
Zannetmiyorum. Madem öyle ortadan kaldırsın. Hepsini ortadan kaldırsın abi. Zam yapmayla bu bitmez ki. Tütün ekiliyor. Dükkanlarda devamlı satış yapılıyor.
Vergisi alınıyor.
Yani her şey yapılıyor. Ne olacak bu? Ben mecbur alıp içeceğim. İçenler mecbur alıp içecek abi. Önce tütün hepsini ortadan kaldıracak. Satışını durduracak, ondan sonra biz içmeyeceğiz.
Çare bu diyor.
Çaresi bu. Kusura bakmasın.
Eyvallah. Sağ olasın abla, teşekkürler.
He. Ben Tayyipçi değilim. CHP'liyim ben. Allah'ıma çok şükür. Depremzedeyim. Malatya'dan Semra Şaşmaz. İsterse gelsin beni tutuklasın.
Hocam niye Sağ ol abla.
<laughs> Hepsi bu.
Sigaraya 5 lira daha zam geldi.
Ben yeni bıraktım sigarayı.
Seçim günü 25 liraydı.
Evet.
Şimdi 50 lirayı aştı. Ona bakınca kadar benzin de 18 liraydı, 40 oldu. Onu da mı bıraktık?
Evet, doğru.
Onu bırakamıyoruz.
Vallahi sigarayı aslında ben biraz sağlık açısından bıraktım. Rahatsızım bıraktım. Ya, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Vallahi normal yani, beklenen bir şey.
Ne diyorsun zamlara?
Beklenmeyecek bir şey değil ki.
Ama şimdi Lozan da bitti. 2023'ü bahane ediyorlardı.
Hocam 2023'ü bahane eden 2024'ü de bahane eder. 25'i de var. Bahane çok onlara.
Şimdi 2053 oldu hedef.
O kadar ömürleri yeter mi ya? O da var.
Dünyanın ilk 10 ekonomisi arasına girecekmişiz.
Mümkünatı yok.
2053'te ama.
Mümkünatı yok. 2000'e böyle giderse bu sistemle, hani bu kervanla ancak gidecek yer belli yani. Fazla yürüyemezler.
Nereye gideriz?
Fazla şuradan falezlerden aşağı düşeriz herhalde, başka da yapacak bir şey yok.
Gidemez miyiz? Eyvallah. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Abi sigaraya 5 lira daha zam geldi, ne diyor?
Normal diyelim lan. Sigara içene ister 10 zam gelsin alacaklar.
İçer mi diyor?
İçer.
Seçimden bu yana %100 gelmiş.
Onu bilmem abi.
Ya seçim günü 14'ünde 25 liraymış. Şimdi 50 lirayı geçti.
Abi ben burada yaşamıyorum abi. Ben burada yaşamıyorum abi.
Abi sigaraya 5 lira daha zam geldi, ne diyor?
Gelsin ya.
İçer miyiz yine?
Artık benim yaşım bitmiş zaten.
Olsun canım yani. Seçim günü 25 liraymış. Şimdi 50 lirayı aştı.
Ne aşmadı ki?
Hepsi aştı yani %100'ü.
Evet.
Ne diyorsun abi?
Ne diyeyim ki?
Zorlanıyor musun?
Elbette.
Ne alıyorsun abi maaş?
Emekli maaş.
7,5 mu alıyorsun?
İşte 12, 13.
Memur emekli, işçi emeklisi alıyorsun. Peki ne olacak abi?
İyi olacak diyorlar.
İnşallah. 2023'te uçacaktık hani Lozan bitecekti. Dünya lideri olacaktık. O sözler vardı.
Bilmiyorum.
Hedef 2023 deniliyordu. Seçimden itibaren her şeye %100 zam geldi.
Artık ben yorum yapmayacağım.
Kime verdin abi en son oy? En son kime verdin oyunu?
Ben oy vermedim.
Kullanmadın mı?
Kullanmadım.
Teşekkür.
Oldu iyi.
Vallahi ben sigara içmiyorum abim ya.
Bıraktın mı? Hiç mi içmedin?
Çok oldu. Gençliğimizde içtik.
Şimdi
Üniversite yıllarında da şimdi içmiyorum.
seçim gününden itibaren tam %100 artmış. Seçim günü de mesela benzin 18 liraydı. Şimdi 40 lira oldu. Her şey %100'ü aşkın bir zam geldi seçimden itibaren. Ne diyorsun?
Seçim nedeniyle yapıyorlar. Yani uygun değil bence.
Niye geliyor bu zamlar?
Yani
Çare ne?
çare
2023'te iyi olacağız dedilerdi. Lozan bitiyor dedilerdi. Uçacağız dedilerdi. Aya ayak basıyorduk.
iyi olmadı inşallah. Seçimden sonra iyi olur. Bilmiyorum ya.
İşte seçim oldu ya. Seçtik ya Cumhurbaşkanını.
Yok. Sen Cumhurbaşkanı, ben belediye başkanlığından.
Ya belediye ne yapacak canım?
He.
Belediye ekonomiye ne yapar?
Düzelir inşallah ya.
Düzelir mi?
Düzelir tabii canım.
Ama düzelmedi.
Vallahi düzelir diyorum ben.
Umut var mı hala?
Bence var.
Neyden görüyorsunuz mesela umudu? Nasıl görüyorsunuz? Ne yaparsak düzeliriz.
Şimdi bak enflasyonla ilgili Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirdi. Hazine Bakanı değiştirdi.
Yine çıktı hepsi.
Şimdi işte orta vadeli şeye açıkladılar.
Daha kötü oldu.
2024'ten itibaren ikinci yarıdan, birinci yarıda Mayıs ayından itibaren enflasyonun geri düşeceğini beyan.
Söylüyorlar ama hep çıkıyor.
Daha gelmedik Mayıs ayına. Mayıs ayına gelince göreceğiz.
Berat Albayrak da Mayıs, Haziran'dan, Temmuz'dan iyi olacak diyordu.
Geçmişi boş ver. Sen geleceğe bakacağız abicim.
İnşallah iyi oluruz. Sağ olasın abi.
Teşekkür ederim. Çıkacak mıyız televizyonda?
Tabii ki de. İlave TV'de.
İlave.
Sağ olasın.
Teşekkürler.